Küçük Kelebek ve Bilge Ağaç. Bir varmış bir yokmuş, uzak bir ormanın derinliklerinde çok güzel bir kelebek yaşarmış. Adı Lila'ymış. Lila, sabahları uyanınca kanatlarını çırpıp ormanın her yerine uçardı. Renkli kanatları rüzgarla dans eder, çiçekler arasında oyunlar oynar ama bir şeyi hiç anlayamazmış. Neden insanlar ve hayvanlar bir arada mutlu bir şekilde yaşamazlarmış? Lila her gün ormanın derinliklerine doğru uçar, yeni yerler keşfeder, çiçeklerin, ağaçların, kuşların, tavşanların ve diğer hayvanların dünyasında kaybolurmuş. Fakat bir gün fark etmiş ki ormanda sadece mutlu hayvanlar yok. Bazen birbirlerine zarar veren, sinirli ya da üzgün hayvanlar da varmış. Lila bu durumu hiç anlayamazmış. Bir sabah içini merak sarmış ve bu soruyu çözmek için ormanın en yaşlı ve bilge ağacı olan yaşlı meşeye gitmeye karar vermiş. Kanatlarını çırparak yaşlı meşenin yanına uçmuş. Yaşlı meşe çok yaşlı ve bilgili bir ağaçtı. Yıllardır ormanın her köşesini gözlemler, rüzgarla fısıldayan yapraklarından gelen her sesi anlardı. Lila ona sorusunu sormuş. Yaşlı meşe, sana bir sorum var. Neden insanlar ve hayvanlar birbirlerine zarar verir? Neden barış içinde yaşayamayız? Yaşlı meşe yavaşça gözlerini açmış, uzun bembeyaz dalları rüzgarla sallanırken derin bir sessizliğin ardından cevap vermiş. Sevgili Lila, bu sorunun cevabı her birimizin içindeki sevgiyi ve anlayışı ne kadar paylaştığımıza bağlıdır. İnsanlar bazen duygusal olarak birbirlerini anlamakta zorlanırlar, hayvanlar ise bazen kendilerini savunmaya çalışırken yanlış anlaşılırlar. Ama eğer hepimiz empati yapmayı, birbirimizi dinlemeyi ve sevgiyi paylaşmayı öğrenirsek barışı yakalarız. Lila, yaşlı meşenin sözlerini dikkatlice dinlemiş ve bir süre sessiz kalmış. Peki, biz hayvanlar da insanlara yardımcı olabilir miyiz? Diye sormuş. Yaşlı meşe gülümsemiş. Tabii ki, Lila. Her bir varlık diğerine bir şeyler öğretebilir. İnsanlar doğayı sevip koruduklarında biz de onlara sevgimizi ve huzurumuzu veririz. Bizim görevimiz ise her zaman nazik, sabırlı ve anlayışlı olmaktır. Hayvanlar ve insanlar birbirini anladığında o zaman gerçek barışı bulurlar. Lila bu öğüdü çok beğenmiş ama ormanın diğer hayvanlarını da bu konuda bilgilendirmek istemiş. Yaşlı meşe ona şöyle demiş. Eğer bu bilgiyi yaymak istiyorsan, önce kendi kalbinde barışı bulmalısın. İçindeki huzuru dışarıya yansıtmak, etrafındaki dünyayı da değiştirebilir. Lila, bu sözleri hatırlayarak ormandaki dostlarına gitmiş. İlk olarak tavşanı bulmuş. Tavşan, bazen diğer hayvanlarla tartışır, sinirli olduğu zaman çok hızlı hareket ederdi. Lila ona yaklaşmış ve nazikçe şöyle demiş.
Sevgili tavşan, yaşlı meşenin bana verdiği bir öğüt var. Duygularımızı kontrol etmek ve birbirimize nazik olmak barış içinde yaşamamıza yardımcı olur. Senin de sinirli olduğunda biraz durup derin bir nefes alman iyi olabilir. Böylece daha huzurlu hissedersin. Tavşan önce şaşırmış ama sonra Lila'nın söylediklerini düşünmeye başlamış. Bunu deneyeceğim demiş. O günden sonra tavşan daha sakin olmaya başlamış. Sonra Lila sincapı bulmuş. Sincap her zaman koşuşturur, acele ederdi. Bir gün Lila ona yaklaşarak şöyle demiş. Sevgili sincap, acele etmek bazen yanlış kararlar almamıza yol açar. Biraz yavaşlamayı deneyebilirsin. Belki daha dikkatli olur, daha sağlıklı kararlar alırsın. Sincap, Lila'nın tavsiyesini dinlemiş ve biraz daha sakinleşmiş. Artık her işini daha dikkatli yapıyormuş. Son olarak Lila kuşlar ile konuşmaya gitmiş. Kuşlar bazen çok gürültülü olur, etrafı rahatsız ederlerdi. Lila, onlara sesini yükseltmeden nazikçe demiş. Sevgili kuşlar, şarkı söylemek harika bir şey ama bazen çevremizdeki diğer hayvanları da düşünmeliyiz. Eğer sesimizi daha nazik çıkarırsak herkes huzurlu olur. Kuşlar, Lila'nın sözlerini düşünerek seslerini biraz daha yumuşatmışlar ve ormanda daha huzurlu bir ortam oluşmuş. Bir süre sonra ormanda neredeyse tüm hayvanlar birbirlerine daha dikkatli ve sevgi dolu davranmaya başlamış. Ormandaki huzur artmış, hayvanlar birbirlerine yardım etmiş, insanlarla da daha uyumlu bir şekilde yaşamışlarmış. Lila, bir sabah yaşlı meşenin yanına geri dönüp ona teşekkür etmiş. Sayende birbirimize nasıl daha iyi davranacağımızı öğrendik. Artık herkes birbirine yardımcı oluyor ve barış içinde yaşıyoruz. Yaşlı meşe, Layla'ya mutlu bir şekilde bakarak, "Unutma, küçük kelebek, barış kalplerde başlar ve birbirimize gösterdiğimiz sevgiyle büyür," demiş. O günden sonra Layla her zaman bu öğüdü hatırlayarak uçmuş ve ormanda mutlu bir şekilde yaşamış. Her gün sevgi, sabır ve anlayışla dolu bir dünyaya katkı sağlamak için uğraşmış. Ormandaki tüm hayvanlar ve insanlar Lila'nın ve yaşlı meşenin öğretileri sayesinde barış içinde yaşamışlar. Ve Lila her zaman bir şey hatırlarmış. Gerçek barış, kalbimizdeki sevgiyi başkalarına aktararak başlar.